Rabbim hikmetinden sual sorulmaz ama aylardır güneşi görmedik. Yörüngeden mi çıktık, güneş sisteminden mi düştük, ne oldu bilmiyorum. Aha bayram tatiline millet gelmiş. Zaten ortalık paralı. Almışlar beyaz ayakkabıyı, beyaz tişörtleri, askılı tişörtleri ki giyeceği buralarda. İstenen ayakkabı bir ayak kuruma. Millet bana soruyor ki ya hava hiç açmayacak mı? Arkadaşlar ben hava açar mı açmaz mı onu bilemem. O işlere Mikail Aleyhisselam bakıyor. O da mı bayram iznine çıktı? Ne oldu anlamış değilim. Eskiden ara sıra hava açardı. Elbiselerimizi yıkayıp kuruturduk. Şimdi o da olmuyor. Biri bir bok yedi ama ne oldu bilmiyorum. O İstanbul'dan gelen son kafileden şüpheleniyorum. Ortalık koptu gidiyor. Bir tane dükkan açtım, kafe, büfe. Şemsiyeler delindi daha ya. Ya tamam şem, yağmur, şemsiye yağmur içindi ama böyle bir yağmur yok. Ne şemsiye dayanıyor, ne elbise dayanıyor. Yıkadığımız on güne kurumuyor. Nasıl olacak bilmiyorum bu işler ya. Hıyarlar olmadı. Bu zamanda normalde hıyarlar yememiz gerekiyordu. Her şeye pas vurdu. Tüm Türkiye'ye sesleniyorum buradan. Hemşin için bir güneş duasına çıkın. Allah rızası için. Bunalımdayız, kaostayız.